Selamün aleyküm abilerim, ablalarım, hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün e, solucan gübresinin sıvısını üzüm bağına atıyoruz. Kolay gelsin baba.
Tamam.
Bu e, solucan gübresinin sıvısı böcekleri öldürür, yok eder, def eder. Ondan sonra bitkiye büyük besin sağlar yapraklar yapraklardan.
Solucan gübresi böcekleri öldürmez oğlum.
Öldürmez mi baba?
Ha, içinde karıştırdığımız karışım var ya.
Heh, bizim özel formülümüz var. Gizli bilgi kimse.
Sadece böcekleri kaçırıyor, öldürmüyor.
Anla.
Organik öldürmez onu. Zehir değil bu.
Tamam.
Ama böcekleri uzak tutacak burada.
Özür dilerim.
Yok, yanlışlık varsa düzeltirim, önemli değil.
Tamam tamam.
Önemli değil.
Üzümlerimiz şu hal gözüküyor değil mi? Hı.
Üzümdeki şu bolluğu göster bak.
Onu gösteriyorum zaten ya.
Şurayı bak.
Bunlara hiç kimyasal gübre atılmadı. Bunlara hiç gü- kimyasal gübre atılmadı. Full organik. Biz zaten kışın abimle beraber boydan boya toprağını full katı gübreyle serpeledik. Şimdi de sıvı atımı. İkinci sıvı değil mi baba bu?
Ne?
İkinci sıvı atımı.
He he, iki.
İkinci sıvı atımı. Şu çubuktaki bolluğa bakın. Abilerim, ablalarım.
Üzümlerine net yaklaştır da göster, millet görsün.
Gö- gözüküyor, gözüküyor.
Oğlum bu millete laf anlatmaktan bıktım ben. Farkında mısın? Uzun zamandan beri video çekmiyorum doğrudur.
Evet.
Kapıyı toparlan.
Baba her videonda bir dakika.
İnsanlara diyorum ki, insanlara diyorum ki, çoğu insana beni arıyorlar sürekli oğlum.
Hı.
Sürekli arıyorlar beni.
Hı hı.
Diyorlar ki ya solucan gübresinin faydası var mı? La diyorum ki ben de. La bak benim bahçem var. Gel bahçeye, üzüm bağına bak. Benden ne değişiği beklen diyorum. Faydası olur mu olmaz. Gel gör diyorum. Ben diyorum her şeyi ispatlı gösteriyorum insanlara. Şu tarafa geç oğlum, şu tarafa geç. Ben ispatlı insanlara gösteriyorum her şeyi diyorum. Gel benim bahçeme bak diyor. Benim bahçemde diyorum bir yanlışlık görürsen diyorum. Demek ki işe yaramaz. Ama çoğu millet var ya, öyle bir acayip şekilde olmuş gibi de dün bir adamın biri aradı beni, vatandaşın biri. Adam iki aylık üç aylık gübreyi vermiş, tam tam oluşmamış daha. Cevizlerin dibine atmış kardeşimiz. Adam diyor ki vallahi kardeş seni tanımıyordum. Yeni gördüm. Ben seni görseydim kesinlikle bir danışırdım.
Ama benim ağaçların dibine hep kurt doldu diyor. Ya kardeş, solucan gübresi kurt doldurur mu? Sen adam gibi yapmazsan, ondan sonra hemen eleği verirse, bir anda para kazanmaya uğraşırsan bu iş olur mu? Olmaz. Bekleyeceksin kardeş. Sabırla bekleyeceksin. Zamanı gelmeden hiçbir şey fayda vermez abi. Ama gel gelelim Miraç Efendi, bizim bu millet var ya, acayip şekil olmuş o. Acayip şekil. Motoru kapatıyor. Acayip bir
Baba, sorularım var.
He. Sor.
Öyle de böyle de katıyı milletin kafaya soktun. Şu, şu bir de ama sıvı ne?
Vallahi kapıyı iyi soktum. Şimdi
Niye sıvı atacağız?
ya sıvı oğlum, şimdi katı yapraklardan bulaşmıyor biliyorsun. Sıvı direkt yapraklardan temas ettiği için yapraklara büyük ölçüde faydası var.
E, öyleyse sadece sıvı alayım, katı atmayayım.
Olur mu? Ee, katı gübre toprağın yapısını değiştiriyor. Sıvı gübre toprağa çok faydası olmaz.
He.
Sıvı gübre sadece yapraklar içindir. Bizim insanlarımızın çoğu da işlerine kolaylarına geldiği için rüzgar çok fazla haberin olsun.
Tamam.
Yanaş. İnsanlar benim sesimi duysun. Ee, işlerine kolay geldiği için sıvı gübreye damlamadan da atıyor, oradan da atıyor, buradan da atıyor. Her taraftan atıyorlar. Ama ve lakin katı gübreyle toprak buluşmazsa böyle hayal ettikleri gibi bir yükseklere gibi bir verim beklemesinler. Bitmiş mi oğlum?
Bakayım.
İstersen videoyu durdur ya da
Baba küçücük çubuktaki üzüme bak. Hay maşallah. Şöyle dursun bari.
yaprakların dolgunluğunu görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Solucan gübresini vermeseydik ikinci sulamayı da yapardık buna.
He.
Daha birinci sulamadan veriyor.
Aa, benim kafamda bir soru daha var.
He.
Şimdi insanlarda bir ön yargı olabilir. Bu adam YouTube'da bas bas bağırıyor.
He.
Neden sürekli kendi malını mı pazarlamaya çalışıyor? Reklam mı yapmaya çalışıyor? Yoksa senin amacın ne baba?
Vallahi oğlum amacımız, amacım nedir sana? Amacım bu işten e, çok para kazanıp da bir köşelik olayım e, amacım yok. Çünkü benim para kazanacak bir sürü mesleğim var biliyorsun kendinde.
Hı hı.
Bu iş e, öbür mesleklerime kinayen şu tarafa geçmiş. Öbür mesleklerime kinayen beni çok yordu biliyorsun değil mi?
Evet.
E, zamanımı çaldı, ömrümü bitirdi. İnsanlara çene döveceğim diye. Geçenlerde biliyorsun. İki ay sesim çıkmayı verdi. Niye? Çok fazla aşırı konuşmaktan değil mi? Ses tellerim zarar görmüyor.
Evet.
O kadar çok insanlarla konuşuyorum ki. Şimdi videoda sadece videoda konuştuğumuzda kalmıyoruz. Videoda bir konuşuyorsak telefonda bin konuşuyoruz biliyorsun. Millete laf yetiştireceğiz diye.
Evet bu.
Ya oğlum şimdi şöyle bir şey düşünsene. Doğal bir ürün. Ee, insanların kendi yapabilir. Ee, bu zehirler biliyorsun. E, zehir tüccarları da daha bilir. Toprağı bitiriyor.
Aynen.
İster istemez toprağı bitiriyorlar. Bir asit türü atıyorlar mesela. Toprağa ne diyor? Yumuşatıyor diyor. Lan asit toprağa atıyorsun da tamam toprağı yumuşatıyor da toprağın anasını belliyorlar bayağı diyor. Perişan ediyorlar. Bak üzümde hastalık var. Bir hafta sonra bu üzüme kontrol edeceğiz, tamam mı?
Tamam. Bir hafta sonra. Dur bir dakika.
Bak bir hafta sonra bak. Yaprakları gördün mü? Geç kaldıydık.
Dur göz.
Yaprakları gördün değil mi?
Tamam.
Bir hafta sonra o üzüme bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi işimiz gereği insanlara bas bas bağırdığımızın sebebi biz insanlara bunu anlatırken tamam bu işi götürürken mutlaka bir sermaye etmemiz lazım. Sermaye kazanma kazanmaz biliyor.
Evet.
Ya isterseniz uğraştığımız için e, belli bir şekilde de emeğimizin karşılığını mecburen alacağız. Doğru mu?
Doğru.
Ha, emeğimizin karşılığını almazsak e, hür cihan birikse e, altın altın olsa gene şey yapmam, uğraşmam. Niye uğraşmam? Sonuçta ben de çoluk çocuk besleyen bir insanım. Bir aile besleyen insanım. Kendimi, ailemi, çoluğumu çocuğu aç bırakıp da bu işe devam mı edeceğim? Yok. Allah razı olsun insanlardan. Benim yaptığım şeyleri bilinçli vaziyette gördükleri için e, insanlar da beğeniyor videolarımızı, takip ediyorlar. Biz o amaçla video çekiyoruz. Ve insanlara bir şeyler anlatıyoruz oğlum. İnsanlara bir şeyler anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz bu şekilde. Videoyu durdur, arabayı çalıştır. Oğlum çalıştır kara. Arabayla buraya kadar gel oğlum.
Tamam baba.
Durdur videoyu. Şimdi millet <coughs> Ön yargıyla yaklaşmaz. Niye ön yargıyla yaklaşmaz? Biz bir şey pazarlıyoruz. En azından beş yıl önceki gibi millet bilinçsiz değil. Acaba solucan gübresi neyin nesi, neydi? Ya olur mu böyle bir şey diyen insanlar bitti artık. Çok nadir bir şekilde kaldı. O, demeyen insanlar çok fazla sen aşırı derecede. Onlar da süreçli bilinçlendiriyorlar. Şu anda bir şey daha söyleyeyim. Ee, bazı gerçekten insan gibi insan ziraat mühendisleri beş altı yerden duydum, solucan gübresini önermişler. Ziraat mühendisleri solucan gübresini önermişler çiftçilere. Birçok çiftçiden bunu duydum. Solucan gübresinin katısını sıvısını kullanın. Ee, mutlaka ve mutlaka faydası var. Faydası olmasaydı e, bu şekilde millet veryansı bitmezdi demişler ve analiz yapmışlar büyük ihtimal. Ziraat mühendisi şimdi boş konuşmaz. Boş konuşacak olsa şimdi başına bela olur biliyorsunuz. Okuduğu okula hakaret olur. Ee, insanlara önermeye başlamışlar. Çok güzel bir şey bu. Ee, sonuçta gerçek bir şeydi. En sonunda gerçekler konuşulmaya başlamış. Allah'ın izniyle ben şu bahçeye bakın şunu söyleyeyim. Ee, solucan gübremin içinde siz yapmayın ama ayarını tutturamazsınız. Sade yapacağız. Bu böcek olaylarında biliyorsunuz güllece bulamacının ne olduğunu biliyorsunuz. Güllece bulamacı. Benim şu anda sıvının içinde güllece bulamacı da var. Ee, o daha yeni ki Mirac'ın yapraklarda gösterdiği bir şey vardı ya, bozukluk vardı. O birçok yerde o olaylarla karşılaştık, duymaya başladık. O çok kötü bir hastalıktır üzüm bağı için. Ben e, bundan bir ay öncesi bir sıvı daha uygulaması yaptım aynı bu şekilde. Bu sefer de yapraklara kabarttı, alttan beyaz güye gibi beyaz böcekler toplandı. Ve orada toplama neticesinde orayı şişiriyorlardı. Şişirdikten sonra da yiyorlardı açıkçası. Ondan sonra o yapraktan gelen dalı komple kurutuyorlardı. Biz bir ay öncesi onunla bir işlem yaptık. Onu durdurduk. Şimdi bir ay geçti aradan. Baktık yine var. Baktık yine var. Bizim şimdi solucan gübresi e, böcekleri öldürmez güzel kardeşlerim. Sadece e, uzaklaştırabildiği kadar uzaklaştırır. Ama ve lakin şuna da emin olun. yüzde yüz böcekleri uzaklaştırmaz. Biz, biz bunun içine bazı katkılar katıyoruz. Doğal, organik katkılar katıyoruz. Yani daha doğrusu bu kurtçukların, böceklerin sevmediği bazı kokular var. Ya misal örnek vereyim, lavanta. Bil, bunu bilin yani. Şimdi bunun özünü damıtması, damıtmadan olmaz. E, direkt kullansanız olmaz. E, damıtıyoruz. Damıttıktan sonra bir dinlenmeye aldıktan sonra içine atıyoruz. Ve o lavantanın kokusu Sıvı gübremizin içinde ayrıyeten bir koku veriyor ve bal arısından hariç hiçbir böcek ona yanaşamıyor. Bizim solucan gübresi sıvısı böcekleri öldürür öldürür öyle bir olay yok, haberiniz olsun. Sadece uzaklaştırır. Ha e, dalların içinde, şu dalların içine bazı böcekler giriyor. Antep fıstığında neyi görmüşsünüzdür. E, kurtçuklar giriyor. Şimdi buna sıvıyı vurduktan sonra otomatikman mumlama yaptığı için e, belli bir mesafede de sıkıştırıyor açıkçası. Öleni de gördüm ama yüzde yüz emin olun, e, solucan gübresi böcekleri öldürür diye aklınıza hiçbir şey gelmesin. Bizim içine attıklarımız. Mesela güllece bulamacı böcekleri öldürür mü? Yok. Çok nadir bir şekilde bazı zayıf böcekleri öldürür ama çok kuvvetli böcekleri sadece kaçırdır. Güllece bulamacının özelliğinden biri de e, bitkilerdeki hastalıkları tedavi etmek için, biliyorsunuz kükürt ve kirecin kaynatılmış vaziyette kıpkırmızı çıkan şey. Ben onun da uygulamasını yapıyorum. Şimdi bahçeye e, uzun zamandan beri bu bahçeye kimyasal nasip olmadı. Daha doğrusu e, onun dokuzuncu yıl veyahut da onuncu yıl oldu herhalde zannedersin bu bahçeyi alalı. O günden beri kimyasal gübre kullanmadım ama e, solucan gübresine başlamadan önce bu bağa bakan arkadaşlar vardı. Demir, e, kükürt kullandılar. E, demir kükürt kullandılar. Ben bu sene demir de kullanmadım. Aslında e, bizim bahçenin demire de az ihtiyacı var. E, az ihtiyacı var. Şöyle bir şey. Çok numuneli küçük küçük bir tane e, yaprak göstereyim. Yani çok fazla değil benim de haberiniz olsun. Öyle aşırı derecede bir sarılık yok. Şu sarılığa bakın. Yaprakta çok e, tatlı bir sarılık var. Ha bu sarı kötü bir sarı değil yani. Buna benzer çok gıcık bir sarılık var. Eğer o olursa demir ihtiyacı var demektir. Bağ şöyle bir genişçene gösterelim. Öyle bir yüksek derecede bir sarılığımız yok değil mi bağın içinde?
Emniyet.
Ha olursa e, öyle bir sarılık olursa otomatikmen demiri kullanırım açıkçası. Ha e, demiri kullanmadan da ne yapabilirim derseniz e, biliyorsunuz bazı malzemeler var. E, mesela ısırgan otu örnek veriyorum. E, ıspanağın e, damıtılmış, şimdi ıspanak bulamayız biliyorsunuz. Onun damıtılmış vaziyetindeki şeyinde. Ha benim elimde ne var? Keçi boynuzu bekmezi olduğu için keçi boynuzu bekmezinde de yüksek derecede demir vitamini var açıkçası. Biz e, onları da uygulamasını yapıyoruz. Şimdi mesela sıvı gübremizin içine e, biz makineye e, çalıştırmadan önce şey attık değil mi oğlum? E, varlığın iki buçuk litre keçi boynuzu bekmezi attık.
Hı. Pekmez attık.
Ha şimdi o iki buçuk litre bekmezi attık, hemen kullanıyoruz. Biz müşteriye mesela e, sıvı verdiğimizde direkt içine keçi boynuzu bekmezi katıp da müşteriye gönderirsek bidon patlar. Aşırı derecede hücre yoğunlaşmasından dolayı bidon patlar. Onun için biz müşteriye vermeden bir hafta öncesi keçi boynuzu bekmezini atarız içine, karıştırırız. Karıştırdıktan sonra veririz. Şimdi güzel kardeşlerim, Oğlan telefonu açmış. Bir video çekmek icap etmiş. Öyle bir şey aklımda yoktu aslında şu anda. Ama güzel bir şey oldu. Teşekkür ederiz Miraç sana da aklıma getirdiğin için, video çektiğimiz için. Çünkü yoğun bir işimiz olduğu için ben video çekmeye vaktim yoktu.
Hı hı.
Şimdilik Allah'a emanet olun kardeşler. Kanalın izlenmesi de bayağı düşmüş. Ee, bana dert değil aslında da insanlara üzülüyorum sadece niye izlemediler diye düşmüş. Ee, keşke izleseler de kanalın e, izlenme sayısı aynı seviyede kalsın. Ama önemli değil. Hepinizi Allah'a seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.